Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Online kafa topu 1'i Masomo kaldırdı. Tabi bizler nostalji videolara, eskiden oynamış olduğumuz oyunları hatırlamaya devam ediyoruz. Kafa topu 1'in çok popüler olduğu dönemlerde iyi videolar çıkaran Aqar abi diye, Sezgin diye bir arkadaşımız vardı. Kanalının adı Aqar abiydi. Onunla yayın yaptığı anda karşılaşmıştık. Şimdi o maç nasıl geçmiş onu bir hatırlayalım.
Zaten zar zor video çekeyim diye izin aldım abi. Fırça yedim abi. Evet abi, geçtik normale. Gel bakalım. Haduketçi. Şöyle. Aa, biz özel güç almadık mı lan? Allah kahretsin, biz özel güç niye almadık ya?
Evet arkadaşlar, adam daha ilk dakikadan 1-0 yenik başlamış. Bir özel gücünü almayı unutmuştu. Zaten onun pişmanlığını da ilk dakikalardan bayağı yaşıyordu yani.
Lan bir özel güç almadım size. Hayda. Dur bakalım çevirebilecek miyiz abi? Oh, çok iyi oldu. Hadi be. Hadi be. Vursam var ya gol ya. Abi çok oynuyorsun hadi ya. Abi çok oynuyorsun. Ver şuna kartı. Ver hoca.
Yani arkadaşlar topla çok oynuyor diyor ama ben o dönemler savunma ağırlıklı oynamayı severdim mesela.
Ya hadi o ya.
Neden çok savunma yapanlara takılıyorlar ben onu anlamış değilim yani.
Allah. Bir girse var ya. Ulan arkadaş çok oynuyorsun ya.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu ve bununla benzer oyunların videoları gelmeye devam edecek.